Çalışma Bakan Yardımcısından emeklilikte yaşa takılanlar açıklaması. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı Ertuğrul Soysal, EYT meselesinin zamanı geldiğinde konuşulacağını söyledi. Şimdilik bohçada durduğunu ifade etti. Soysal, KON TV'de katıldığı programda şu ifadeleri kullandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Vedat Bilgin Bey, son açıklamalarında biz sırayla gideriz der yani. Bizim bohçamızda belli konular var. Önce asgari ücret dedi hatırlarsanız. Sonra 3600 dedi. Bundan sonraki bizim gündemimiz sözleşmeli personellerle ilgili atacağımız adım. EYT bohçada duruyor ama gündemimizde yok. Açılması ihtiyaç hasıl olduğu zaman o bohça açılır, masaya konur, görüşülür ifadelerini kullandı. Dün Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda Türk İş Başkanı Atalay'a yanıt veren Bakan Bilgin, EYT ile ilgili biraz önce Sayın Başkan'ın bahsettiği konulardaki çözümler de masamızda var. Bu sorundan sonra onları ele alacağız. Bunları dosya dosya açacağız diye konuşmuştu. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.